Hani dua normalde güzel olması lazım, müsbet olması lazım. Ama siz olumsuz, menfi dua ediyorsunuz. Kime beddua etmişseniz de hak etmişse veyahut da hak etmemişse, zaten hak etmişse o ulaşır yerine. Fakat öyle bir beddua ettiniz ki pişman oldunuz. Acıdınız. Vazgeçtiniz, dediniz ki ya o zaman işte kızgınlıkla ettim ama şimdi de bu eğer tutarsa yarın öteki tarafı kötü olur. Yazık olur, ben kıyamam buna dediniz. Bedduanızı geri çekeceksiniz. O zaman tevbe ediyorsunuz. Ya Rabbi diyorsunuz, ben falanca zamanda filan kişiye çok kötü beddualar ettim. Ya Rabbi ben şimdi o bedduaları geri alıyorum. Tevbe ediyorum. Keşke söylemeseydim. Bir daha da söylemeyeceğim diyerek dua ediyorsunuz. Bedduaları kabul edecek olan makam geri döndürüyor.
Geri almış oluyorsunuz.